Sizin başınızda düşündüğümden çok daha büyük bir bela var.
Yardımına ihtiyacımız yok.
Yardım gerektiğinde yardım almamak güç değil, zayıflıktır.
Vallahi usta sen bu kızı kafana koymuşsun. Anlaşıldı orası yani.
O nasıl laf oğlum? Kırmayayım kalbini.
Yalnızlık Allah'a mahsus. Benim aklımda biri var.
Sibel olmaz.
En azından bir konuş. Sibel iyi bir kız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.